Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videoda Netflix hissesinde son yirmi yıla göre yüzde on sekiz bin yüz altmış üç kazandırmış bir stratejiyi paylaşacağım. Öncelikle buradaki veriler backtest verileri, yani gelecekte de bunların garanti olacağı anlamına, e, gelmiyor. Başta, e, uyarmak istiyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Fakat geçtiğimiz son yirmi yıla göre, hatta on yıla göre de şimdi birazdan bakarız tekrar. yirmi kırk E M A yani Exponential Moving Average hareketli, e, ortalamaya göre, e, aldığımız ve sattığımız trade'leri hep beraber görelim. Özetle burada kırk sekiz trade yapılmış. Yaklaşık bunların yüzde kırk sekizi kazanmış, yüzde elli ikisi kaybetmiş. Bu şekilde düşünebiliriz. Ee, yani yirmi dört trade, yirmi dört trade desek yirmi üç trade, e, karlı kapanmış, yirmi beş trade zararlı kapanmış. Yani kayıplar daha fazla aslına baktığınızda, e, yarısından fazlası zarar ediyor t-, trade'lerin. Fakat, e, trade'in yani buradaki, e, e, Exponential Moving Average hareketli ortalamadaki stratejinin güzelliği zarar ettiğinde çok hızlı bir şekilde zararı kapayıp kar ettiğinde de sonuna kadar gitmesi. O yüzden zaten, e, kazanç kayıp katsayısı yüksek. Biraz daha za-, e, geniş zaman aralığında oluyor tabii. iki nokta yetmiş bir, yani kaybederken bir dolar, kazanırken iki nokta yetmiş bir dolar kazanmışız. Bu maksimum kayıp yüzde elli bir. Bu arada bu, e, gerçekleştiği anlamına gelmiyor. Maksimum drawdown daha önceki videolarda bahsettim. Yani alış yaptığımız pozisyonda maksimum kaça kadar düşmüş onu gösteriyor. Ortalama işlemse yüzde yirmi beş kar elde etmiş. Yani işte bazıları, e, kar, bazıları zarar. Hepsini topladığımda ve bir, e, kırk sekize böldüğümde trade başı ortalama yüzde yirmi beş kar etmişim ki çok yüksek bir oran. Tabii ki günlük mumlarda çalışıyorum, e, bu arada, e, günlük değerlere göre. Yaklaşık ortalama yetmiş bir, e, mum, e, aralığı geçmiş. Yani yetmiş bir borsa günü diyebiliriz. Bu da yaklaşık, e, üç ay civarında bir süre yapıyor. iki buçuk üç ay arası. Yani kar oranına göre fena değil, e, bu şekilde baktığımızda. Öncelikle trade stratejisine geçelim. Daha önceki videomuzda da Bitcoin üzerinde gerçekleştirmiştik zaten. Şimdi de Netflix, yani borsadaki hisseler üzerinde, e, göstermek istiyorum size bunu. Şöyle bir stratejiye geçelim öncelikle. Neydi strateji? Şu turuncu olanlar yirmi hareketli ortalama, mavi kırk hareketli ortalama. E, şu turuncu çizgi yirmi, mavi kırk. Stratejimiz çok basit. E, yirmi kırkın üstünde ise al, Tam tersi olduğunda, yani mavi üste geçerse kırk, e, hareket, yani kırk hareketli ortalama yirminin üzerine geç, geçtiği, değdiği anda da satış yap çık. Bu şekilde strateji, e, basitçe anlatmak gerekirse son trade'de zaten bu şekilde gerçekleşmiş. Buradaki işte tarih ne? yirmi sekiz Temmuz, e, civarlarında, iki bin yirmi iki civarlarında, Temmuz yirmi, iki bin yirmi iki, iki yüz yirmi üç dolara almış. Trend devam etmiş hep yukarıda. Trend ne zaman dönmüş ki yakın zamanda kay-, e, bu satış gerçekleşmiş. Yani dün yedi Mart iki bin yirmi üçte de, e, pozisyonu kapatmış, e, şuradaki fiyattan, e, üç yüz on bir dolardan. Zaten şuradan strateji testinden baktığımızda bir geçmiş işlemlerin listesine buradan görebiliyoruz. E, ne zaman? yirmi sekiz, e, yedi yani Temmuz oluyor. iki bin yirmi ikide almış. yedi Mart iki bin yirmi üçte satmış. İşte alış fiyatı, satış fiyatı bu şekilde. E, yaklaşık yüzde kırka yakın bir kar elde etmiş. Buradan en diplere baktığımızda zaten ilk trade'imizi görebiliyoruz. Bu da ne zaman gerçekleşmiş? iki bin ikide, yani yirmi yıl olmuş. E, bu şekilde tabii yüksek karlılıklarla gerçekleşmiş. yirmi yıl önce Netflix'in hissesi, hisse fiyatı çok diplerde olduğu için ve o zaman trend, e, çok büyük bir patlama yaşadığı için yüzde dört yüz kırk altı ile ilk trade gerçekleşmiş. Gördüğünüz gibi burada zararlı trade'ler de var. Bir sürü var hem de. Fakat karlar çok yüksek olduğu için zararlara göre o yüzden, e, çok fazla etkilemiyor genel toplamda. Genel toplamda karlı hale getiriyor. Böyle devam ediyor. Çıkıp yani uzatmak istemiyorum, e, bu şekilde. Şimdi stratejiden biraz daha detaylı bahsedecek olursak, e, burada mesela en son trade'i göstermiştim. Şurada bir öncekinde şöyle bir dikkatinizi çekmek istiyorum. Şurada exit yapmış. Yani dikkat ederseniz strateji, e, dikkat ettiğimizde stratejinin bayağı verimli çalıştığını görebiliyoruz. Mesela şu mavi üstteyken, yani kırk hareketli ortalama yirminin turuncunun üstündeyken düşüş trendi. Yani fiyat düşüyor yani çok güzel bir şekilde. Burada da olduğu gibi görüyorsunuz. Şimdi burada, e, bir önceki long pozisyonumuzun çıkışı var. Niye? Çünkü artık trend tersine dönüyor. Yani aslında bir önceki burada giriş yaptığımız yer şu fiyat, yani on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir. E, hangi fiyat oluyor? İşte beş yüz yirmi bir civarı. Burada da çıkış fiyatı ne zaman? Tam, e, çizgiler yer değiştirmiş. altı yüz on sekiz. Şimdi buradaki güzel, e, şeyi fark edebildiniz mi? Şu anda spot işlemlerden bahsediyoruz. Fakat Biz bunu Forex piyasalarında yaparsak Netflix hissesini shortlayabiliriz. Forex'te de yani, e, sadece spot değil aslında mavi yukarıda, yani kırk hareketli ortalama yirminin, e, üzerinde olduğunda da short pozisyonu açabiliriz. Ne demek istiyorum? Ben şimdi burada mesela aldım. E, iki bin yirmi bir Ağustos'ta aldım. Ondan sonra da nerede sattım? Şu trend değişince işte dokuz Aralık iki bin yirmi birde s-, e, sattım, pozisyonu kapattım. Peki ben şimdi buradan, e, niye pozisyonu kapatıyorum? Yön değiştiği için, yani artık, e, aşağıya doğru bir beklenti var, düşüşe doğru. Ben burada bir short pozisyonu açsam şu exit çıkış noktasında kar aldığım önceki pozisyonumu kapattığım noktada o pozisyonu kapatıp üzerinde bir short pozisyonu açsam, yani kaçtan açmış oluyorum? altı yüz, e, işte otuz altı, altı yüz otuz civarlarında bir fiyattan, e, ben bunu Netflix'i short diyorum on Aralık iki bin yirmi birde ve pozisyonumu ne zaman kapatıyorum? Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Burada yani yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide pozisyonu iki yüz on beş dolarlardan iki yüz yirmi altı, altıymış. Neyse artık buradaki fiyat iki yüz yirmi beş iki yüz yirmi altı fiyattan yaklaşık yüzde altmış, yüzde yetmiş karlılıkla, e, kapatmış oluyorum. Ve pozisyonu kapattıktan sonra tekrar al diyorum. Alış pozisyonuna geçiyorum. Sonra, e, yine karlı bir şekilde burada satıyorum. Yani buradaki güzel, e, kısmı, e, umarım fark edebilmişsinizdir. Bu stratejide şu anda, e, short pozisyonları dahil etmedik. Yani sadece spot al ve sat, e, var. Sat al yok, yani short pozisyonu, kısa pozisyonları, e, dahil etmedik. Etsek kar çok daha yüksek çıkacak tabii ki. Peki diyeceksiniz hep mi karlı kapanıyor? Tabii ki hayır. Yani burada mesela görün ne dedim zaten, yarısından fazlası zarar, zarar etmiş ama güzel kısım şu. Burada mesela yirmi dokuz Aralık, e, yirmi dokuz pardon Haziran iki bin yirmi birde mesela bir giriş yapmış. beş yüz otuz üç dolar civarlarında. Burada da mesela işte yani yukarı yönlü trend, e, oluyor gibi, e, yani yön değiştirdiğinde giriş yapıyor. Sonra tam tersi fiyat aşağı inince düşüş trendine tekrar geçince hemen satış yapıyor. on altı Ağustos iki bin yirmi bir. Yani şuradaki aralık kısa, e, fark ettiyseniz. Yani zarar ettiğimde hemen uzatmadan kapatıyor. Sonra kar ederken tekrar yön değiştiriyor tabii, çıkış ya-, yapmış. Buradan tekrar bir yukarı, e, yönlü turuncu çizgi, yani yirmi hareketli ortalama kırkın üzerine geçtiğinde tekrar buradan beş yüz yirmi bir dolar seviyelerinden bir alış yapıyor. Ve gördüğünüz gibi buradan almış, yani, e, beş yüz yirmi birden buradan da satmış. altı yüz yirmi küsur falan bu civarlarda. Yani kısaca zarar ettiğimde hızlıca kapatabilmiş oluyorum. Yani böyle devam ediyor zaten.
Böyle son <laughs> bayağı bir uzuyor tabii ki. Ee, şey yapmak istemiyorum. Ee, videoyu da uzatmak istemiyorum. Bu şekilde yani zararı minimumda. Buradan da mesela bir buy alış yapmış. E, dokuz Nisan iki bin yirmi bir. Sonra tekrar e, trend terse dönünce satmış. Belki de zarar etti bu pozisyon. Ama az bir zarar gördüyseniz. beş yüz yirmi altıda satmış. Yani beş yüz elli dörtten alıp beş yüz yirmi altıdan satıyor. Hafif bir zarar oluyor. Yani doğal stop loss gibi olmuş oluyor. Ee, ama kar ederse de uzunca pozisyonu tutuyor. Değiş-, trend değişene kadar. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Umarım, e, hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan kısım varsa, e, yorumlarda belir-, belirtebilirsiniz. Daha başka, e, indikatörlerde de deneyeceğiz. Backtestler yapacağız. Hatta burada stratejiyi ben size, e, söylemiştim. Ne zaman yapmıştık? Yani buradaki, e, stratejimizin özetinde şuradan bakacak olursak iki bin iki yılında. Biz bunu biraz daha güncel yaparsak iki bin on iki yapalım. Daha gerçekçi bir sonuç alabiliriz çünkü Netflix, yani, e, Amerikan hisseleri tabii ki büyüme hisseleri olduğu için çok o zamanlardan bu zamana büyük sıçrayış yaptı. Şimdi on yıllık bakacak olursak daha, e, gerçekçi bir sonuç elde edebiliriz. O son on yıla göre de yirmi sekiz trade olmuş. Yine kazanma, e, oranımız aynı. Başarı oranımız yüzde kırk yedi. Yani başarısızlık oranı yüzde elli üç daha fazla. yüzde dokuz yüz yirmi dört, dokuz yüz yirmi beş kar olmuş. Yani yüz bin dolarla başladık. dokuz yüz yirmi beş bin dolar yaklaşık kar elde etmişiz. Bu parayı da üst üste koyduğunuzda on x'ten fazla yapmış oluyor. Yani son on yılda bu stratejiyle paranızı, e, dolar bazında on katından daha fazla bir seviyeye getirmiş oluyor. Burada da, e, kazanç, kayıp, e, yani risk ödül oranı iki nokta altmış üç. Bunların tanımını bir önceki videoda yapmıştık. Ortalama işlemde yüzde on dokuz karla kapanmış son on yıla göre. E, bu şekilde arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, zaten videoda açıklamalar kısmında ücretsiz indikatörler, e, ve işte Excel hesaplama dosyaları falan sunuyoruz, içerik. Lütfen aşağıdaki linke tıklayın. Orada adım adım yönlendiriyoruz. Nasıl uzman datanın ücretsiz indikatörlerden, e, indikatörlerinden yararlanabilirsiniz. Kaydolun ve talepleriniz doğrultusunda yeni özellikler ekleyeceğiz, geliştireceğiz. E, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve aklınıza takılan sorular varsa aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Avantajlı, başarılı trade'ler.